Evet arkadaşlar, herkese merhabalar.
Bak kaybolsa çok üzülürdüm. Bu çok özel bir gazoz kapağı.
Benim adım hani herkese merhabalar.
Ne?
Size söz verdiğim gibi kışkırtma çekeceğiz.
Gazoz fabrikasında bir kasa gazozun yazısını hatalı üretmişler.
Böyle bağlıyorum.
Dedemin çalıştığı fabrika.
Bağla bağla.
Doğru dedin.
Oldu mu?
İşte çalışanlardan biri kasadan bir tanesini içmiş ve o gazozun kapağı işte bu.
Tamam. Böyle
Bu kapağa artık gözümüz gibi bakacağız.
sıkalım.
Çok sağ ol usta.
Sık sık sık.
Beni boş verin. Asıl o gazozu içene teşekkür etmek lazım.
Her kimse çok saygıdeğer bir insanmış.
Gidiyoruz. 53 gece bitmek yani. Şaka mı?
Video mu çekeceğim?
He?
Video mu çekeceğim?
Gideceğim. Çok teşekkür.
Ertuğrul o elindekiyle gezme.
Tamam.
Bak YouTube videosu çekeceğim diye de uğraşma, bak sinir etme beni.
Tamam.
Otur kitap oku.
Tamam. Şimdi okuyayım.
Öğretmenin arıyor bak kitap okudun mu diye.
Tamam.